Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege Kaplan. Bugün sizlerle çok uzağa uçabilen uçak yapımı göstereceğiz. Yani şunun gibi, bunun gibi uçak yapımını gösterecektik arkadaşlar. Şunu bir açayım, ne kadar gittiğini görün arkadaşlar. Şuraya kadar gitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben gitti de hemen o uçağı alıp geliyorum. Mesela koltuğun arkasına gitti. Şimdi gidiyor, durduk. Geldim arkadaşlar, uçağı aldım. Bak gitti. Tamam mı? Bu güzel arkadaşlar. Aldım uçağıma, kaybettim şimdi. Hemen bir geleyim. Geldim arkadaşlar. Şimdi değişik uçak yapacağım arkadaşlar. Arkasına bir şey yapacağım arkadaşlar. Öyle yapacağım. Bu uçak iyi uçuyor bayağı. Şimdi önce şöyle katlıyorum arkadaşlar. Ondan sonra açıyorum. Ondan sonra şöyle şurada bir benimkinin bir çizgi var şöyle. Onun için öyle arkama doğru çeviriyorum. Bana doğru o şu siyah yazıyı bana doğru çeviriyorum. Nasıl bunu katlıyorum şöyle. Şöyle normal uçak yapar gibi katlıyorum. Normal nasıl uçak yapıyorsunuz ya. İlla ki böyle katlıyorsunuz. Ondan sonra şöyle katlıyorum şuraya kadar. Şu çizgiye kadar. Şöyle katlıyorum arkadaşlar. İncene ortada olması gerekiyor. Önemli o çünkü arkadaşlar. Bakın bunu böyle yaptım ya. Şurada bak şöyle yer kaldı. Bunu öyle yaptım. Nasıl bunu ortada bir çizgi var arkadaşlar. İlla ki kalacak. Şurada bir çizgi kalacak. Onu şöyle yapıyorum. Yine aynısı uçak yapar gibi o çizginin tam üzerinde olacak bir şey. Şöyle katladım. Burasını da öyle katladım. Arkadaşlar. Katladım. Ondan sonra şunu görüyorsunuz ya. Şurada bir kağıt kaldı şöyle. Şurada kağıt kaldı. Bunu şöyle katlıyorum arkadaşlar. Şöyle katladım arkadaşlar o kağıdı. Ondan sonra arkadaşlar burada bir çizgi kalıyor şöyle. O çizgiyi de şöyle katlamıyorum da bunu ters çeviriyorum böyle arkadaşlar. Burada hiçbir çizgi yok. Tabii ki burada bir çizgi var. Ondan sonra bunu şöyle katlıyorum arkadaşlar. Yani nasıl mı katladım? Böyleydi ya arkadaşlar.
Bir daha anlatayım size. Önce şöyle yaptım ben arkadaşlar. Ondan sonra öyle şöyle yaptım arkadaşlar. Ondan sonra ters çevirdim bunu şöyle. Hiçbir şey yok. Ondan sonra şöyle yaptım arkadaşlar. Ondan sonra kanatlarını yaptım. İstediğiniz kadar şey olabilir. Mesela daha büyük olabilir sonuna kadar. Ben bu kadar yapıyorum arkadaşlar. Sizin için fark etmez kanatların büyüklüğü ya da şeyi. Yaptım arkadaşlar. Böyleydi. Şimdi bunu bir atalım arkadaşlar. Kamerayı şöyle yapayım. Şimdi atayım bir. Bayağı gidiyor arkadaşlar. Çok güzel gidiyor. Böyle arkadaşlar. Şimdi bir değişiklik yapayım diyorum. Uçağa. Arkadaşlar. Şu an bir değişiklik yapayım diyorum. Şimdi benim evimde bir tane uçak vardı. Burada bekliyoruz şurada. Ona yapacağım. Böyle sade kalacak. Bu böyle aynısı ikisi. Ama bunu değişik değişik yapacağım arkadaşlar. Bir tane kağıt lazım. Ondan sonra bunu şöyle silindir gibi katlıyorum. İnce olacak arkadaşlar. Tabii ki. Ve bunu katlıyorum. Arkadaşlar. Biraz kalın oluyor ama çok kalın da olmaması gerekir. Çünkü dengesi bozulabilir. Yani uçabilirken biraz sıkıntı olabilir. Çünkü ağırlık olacağı için yapamadım. Hadi. Şöyle yapacağım. Bakın. Şimdi şöyle yapayım. Çok ince. Çok ince. Tamam yaptım. Ondan sonra bant getireyim ben bir de. Ben kafam gözükmüyor arkadaşlar. Çünkü bunu önemli arkadaşlar. Bu bandı açmaya çalışıyorum şu an. Ve açamıyorum. Biraz açtım. Tamam. Şimdi biraz inceltmem gerekiyor. Çirkin gözükmemesi için. Şöyle yapayım arkadaşlar. İyi olmadı. Şimdi hemen bunu ince bir silindir yapıp geleyim. Ya da 2 dakikada ben yaparım. Sıkıntı değil arkadaşlar. Sıkılmayın.
Bak bak ama öyle yapmak istiyorum. Şöyle yapayım. Böyle arkadaşlar. Biraz kalın oluyor ama siz ince yapacaksınız tabii ki. Ben şimdi daha zaman kaybetmeyeyim diye böyle yaptım. Şöyle katlarım. Şöyle yani bantlarım. Bantladım. Yani bu böyleydi arkadaşlar. Ondan sonra bunu şöyle yapıyorum. Şöyle bantlayacağım arkadaşlar. Kuyruk yapıyorum yine. Arkadaşlar ben kötü olacağım arkadaşlar. Tamam. Şöyle yeter. Arkadaşlar. Şimdi yapıyorum. Yaptım. Tamam. Sonra arkadaşlar şimdi şey yapacağım. Şöyle bir şeyler yapacağım. Şimdi kağıt kesip geliyorum arkadaşlar hemen. Ben geldim arkadaşlar. Sonra hemen yapmam gerekiyor. Kilitlediğim için. Bayrak şeklinde yaptım. Daha değişik yaptım. Neyse arkadaşlar. Sıkıntı değil. Arkadaşlar bu arada babam geldi. Böyle arkadaşlar. Babam geldi. Merhaba de.
Merhaba.
Ben geldi arkadaşlar. Şimdi böyle bir değişik uçak yapıyorum arkadaşlar. Sesini de yaptım mı? Tamamdır. Arkadaşlar. Burada olmuyor nedense. Oldu arkadaşlar. Tam yapışmadı. Arkadaşlar yapışmıyor. Nasıl? Anlamadım. Nasıl yapışmıyor? Yapıştırmışım. Yapışmıyor.
Neyse arkadaşlar, ben yapamayacağım bunu. Çünkü keyif tutmadı. Yani siz yapabilirsiniz. Bu bayrak yapıyorsunuz. Böyle kare bir şey yapabilirsiniz. Ben böyle bir sopa yaptım burasını arkadaşlar. Böyle bir sopa ağırlık olsun diye. Şimdi bir atayım bunu arkadaşlar. Hiçbir sopa çıkmadı. Arkadaşlar tutmadı. Bazı böyle aslında arkadaşlar. Şimdi bunu ben bantlayayım biraz da. Çünkü sağlam olmadı. Arkadaşlar. Tam oldu arkadaşlar. Böyle bir daha deneyelim. Böyle oldu arkadaşlar. O mu arkadaşlar? O aslında kuvvet yaptım yoksa bu mu arkadaşlar? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Hangisi daha güzel, hangisi daha kötü arkadaşlar? Yazın yorumlarda. Eğer kötü olan, arkası kuyruklu kötü olan derseniz yorumlara yazın. Eğer normal o arkasında sopa olmayan uçak var ya, hani arkasına sopa yapmadım. Ona da güzel diyebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere, bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hadi sağlıcakla kalın. Bay bay.